Şimdi oyunu keşfetmeyle alakalı çok vakit kaybettik farkındayım ama anlamaya çalışıyorum yani oyunda ilerleyen süreçlerde neyle karşılaşabileceğimi anlamam lazım.
A few moments later.
Ben benzinlik gibi bir yer görsem duracağım da. Ne var orada? Dur bakayım. Burada bir şey var. Bu ne oğlum? Ananı tuzakmış lan. <laughs> Oğlum ödüm bokuma karıştı. Ne oluyor? <laughs> Oğlum bu ne lan? Bir dakika. Oğlum ne oldu? <laughs> Oğlum ne oldu? Bir dakika. Dur bir kendime gelmem lazım. Oğlum lastiklerim yok. Bagaj kapağı kaput düşmüş. Biz nereye girdik ki oğlum? Bu neyiz biz Meksika'da bir... Aa, bu ne? Mayın mı bunlar nedir? Hayda. E biz de ölüyor muyuz ki acaba? Anlamadım. Oğlum hala kalbim atıyor. Bu ne o? <laughs> Küfür için çok <laughs> özür dilerim. Hiç beklemiyordum yani. Demektir ki hiç bilmediğim bir yere girmeyecekmişsin. Oh. Oğlum biz ne yapacağız şimdi? Allah.